Kuzu.
Evet arkadaşlar, kediniz kızgınlık dönemindeyken karın bölgesine bu şekilde masaj yaparak onu sakinleştirebilirsiniz. Tam karnının olduğu bölge
O kuzu.
sakinleşmesini sağlıyor psikolojik olarak.
Daha fazla ilgi gösterilmeli.
Tabii bu dönemde daha fazla sevgi, daha fazla ilgi.
Daha çok sevilmeli. Çok seviyorum seni. Anneciğim bir dur ya.
Tamam oğlum.
Dur annem. O benim kuzum.
Evet, bu şekilde masajlar yapıyoruz. Böyle yumuşak bir örtüye sarıp. Çakıl.
Oğlum.
Oğlum.
İyi misin anneciğim sen? Çakıl.